Aynen düğünü.
Bayağı bir eğlendiğiniz.
Ama siz hiç düğün diyorsunuz. Bakın ne kadar kilo verdim, farkında değilsiniz.
Onu yavaş yavaş yaza gel bağlayacaktık ama siz söylediniz madem, kaç kilo verdik bu süreçte?
<laughs> Kilo verdim. Aa, ne kadar? 5 kilo verdim.
Çünkü
Ama 23-24 kilo almıştım zaten hamileliğimde. Şimdi de işte vermiştik zaten. 5 kilo daha verdim.
bu pandemi sürecinde insanlar kilo almıştı ama siz nasıl dikkat ettiniz yani herkes evde yemek yiyor.
Ben yedim valla. Yedim, evde yemek yedim ama işte bir şekilde akşamları yememeye çalışıyorum. Maskeden konuşamıyorum. <laughs>
Peki bu hemen bir yeni aşk var. Hadise Kaan Yıldırım sizin tarafınızdan düğün falan konuşmuşken acaba bir düğünde alay başılık daha mı var?
Aa, arkadaşım hakkında konuşamam. Ya inşallah insanlar istedikleri şekilde yuva kurmak istiyorlarsa kursunlar. Tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz ben evlendim. Çocuğumu da artık kucağıma aldım. Evlilikte keramet var diyorum.
Bir yuva yapma herhalde sizin ön ayak olmuşsunuz, doğru mu?
Yok, o konuda konuşmayalım. Arkadaşımı şimdi satamam.
Bana arkadaşını söyle.
Şu an artık sosyal medyada da artık birbirlerinin fotoğraflarını beğeniyorlar ya biliyorsunuz.
Arkadaşımı satamam.
Mesela
Ama sen bilirsin.
Öyle mi?
Kaan Bey dün, evet dün
Ben bebek yüzünden çok fazla takip edemiyorum. Ama hani kendi şeylerime bakıyorum.
Ben işimi yaptım diyorsunuz, gerisi onlara kalmış.
Kimler beni likelamış falan filan. Hayır hayır, öyle demiyorum.
<laughs>
Öyle demiyorum.
Ama aynı sitede oturuyorsunuz biliyoruz biz, sürekli misafiriniz oluyorlarmış yani. Haberleri geliyor ama.
Hayır, aynı sitede de oturmuyoruz. Bak hep yanlış biliyorsunuz, evet.
Öyle mi? Öyle mi?
Yakın diyelim.
Yani yakın olduğumuz noktalar var tabii ki de ama aynı sitede oturmuyoruz.
Demek ki misafir ettiğiniz doğru. Aynı site değil ama.
Çünkü sizin yemeklerinizi çok beğenmişler, öyle söylediler.
Öyle. <laughs> Aynen, müsaade isteyelim. Benim yemeklerimi beğenmeyen ölsün der.
Peki şarkısını
Bir de Murat Boz'un son paylaşımınız vardı.
Evet Leyla'cığım.
Leyla çok beğenmiş.
Evet Leyla, ilk defa inanmayacaksınız. Yani böyle arada bir alkış yapmayı öğretiyoruz ama Murat'ın şarkısı çıktığında dönüşte hemen böyle alkışlamaya başlıyor. Aa, inanamıyorum. Annem diyor ki alkışlıyor, çek falan. Alkışladık, Murat'ı hemen tekledik.
Siz beğendiniz mi şarkısını Murat Boz'un?
Ben çok beğendim. Hayırlı uğurlu olsun. Çok beğendim.
Bu arada da bugün bir haber vardı. Bir diziye dahil olmuşsunuz.
Yok işte yani haberler doğru değil.
Doğru değil mi?
Görüşmelerimiz devam ediyor. Yani o diziyle alakalı demiyorum yani. Başka projelerimiz de var. Bakalım yani. İşte hangisi bizim için daha iyi olur, mantıklı olur? Leyla'da olduğu için bakacağız. Doğru bir şeyde.
sinema anlamında mı dizi anlamında mı bu görüşmeler?
İşte karışık. Değil mi
Karışık.
Karışık.
Meltemciğim? Karışık.
Yoğunum diyorsunuz.
Ortaya karışık. Yoğunum aynen. Bakacağız şimdi, konuşacağız. Yani çok hızlı geldiniz. Toplantı sonrasında gelseydiniz daha detaylı bilgileri elde edebilirdiniz ama şu an bir sonraki görüşmede aynen.
<laughs> Bir sonraki görüşmede o zaman. <laughs> Teşekkürler.
Tabii ki.